Özgün İnsan Olmanın Kuralları. Özgünlük, kimseye benzememek, tamamen orijinal ve yaratıcı olabilmektir. Bir nevi şahsına münhasır, başkalarını taklit etmeyen, kendine has özellikleri kendinde barındıran demektir. Olduğun halinle, olduğun gibi kendini kabul etmek demektir. Basma kalıp, tek düze ve sıradan özenti olmamaktır. Özgün insan olmak istiyorsan şunlara dikkat et. Birincisi, asla kalbinin sesinden ve içine doğan duygulardan şüphe etme. Sen ne hissediyorsan o her zaman doğrudur. Dünyadaki bütün insanlar toplansa ve sana aksini söylese bile senin hissettiklerin senin için doğru olandır. Kalbine doğan sesi dinle. Onlar farklı hissedebilir, farklı düşünebilir ama bu senin hissettiklerinin yanlış olduğunu göstermez. Sadece onlardan farklı olduğunu gösterir. Yüreğin neyi doğru olduğunu söylüyorsa onu yap. Nasıl olsa öyle de yapsan, böyle de yapsan eleştirileceğin kesin. Kural iki. Asla farklı olduğun için utanma. Eğer çevrende senin gibi düşünen, seni anlayan insanlar yoksa o zaman çirkin ördek yavrusu hikayesini hatırla. Muhtemelen sen yanlış yerde, yanlış insanlarla birlikte olduğun için seni anlamıyorlardır. O halde hedefin ait olduğun yeri bulmak olmalıdır. Asla muhteşem bir kuğu olduğun gerçeğini unutma ve ördek olmak için de uğraşma. Kural üç. Geçmişte yaptıkların için suçluluk hissetme ve pişmanlık duyma. Öyle olması gerekiyordu. Senin sen olman için belki de o hataların olması gerekiyordu. O hatalar olmasaydı sen bugünkü sen olamazdın. Yaşadıklarının senin için önemli bir ders olduğunu kendine hatırlat. Bu tecrübeyle aldığın bilgiyi özenle incele. Olayda yaptığın hataları yeniden aynı durumda olsam nasıl davranacağını iyice düşün. Ve gelecek olaylar için kendini hazırla. Kırılan vazo tamir edilemez ama gelecekte başka vazoların kırılması önlenebilir. Kural dört. Mümkün olduğunca kimsenin senin adına karar vermesine izin verme. Ama başkalarının haklı olabileceği gerçeğini de unutma. Bu hayat senin. Bu yaşama seçilip geldiysen kendin olmak için geldin. Başkalarının senin için seçtiği hayat planını yaşamak için değil ve istediğin gibi yaşamaya hakkın var. Fakat başkalarını dinle ve onların bakış açısını da anlamaya çalış. Bazen doğruya giden birkaç yol daha vardır. Kendine uygun olan doğru yolu seçmelisin.
Kural beş. İnsanlarla ilişkilerinde asla kendi ihtiyaçlarını ikinci plana atma ve kendini hayallerle kandırma. Her zaman ama her zaman önce kendin gelmelisin. Bu bir bencillik değil, kendi benliğini korumaktır. Kendi kul hakkına saygı duymaktır. Öz saygıdır. Asla başka insanlar üzülmesin diye de kendini üzmeyi tercih etme. Sen kaldırabiliyorsan onlar da kaldırırlar. Karşındaki insan senin mutluluğunu düşünmüyorsa, o senin üzülmen için yol açıyorsa o zaman o insan da verdiğin değeri hak etmiyor demektir. Bu kişileri değiştiremeyeceğini bil. Ya da zamanla değişir ve bana önem vermeye başlar diye düşünme. İnsanları değiştiremezsin. Sen sadece kendini değiştirebilirsin. Sadece bundan sorumlusun. Kural altı. Asla kaybetmekten korkma. Korkarak sırf inanmak istediğin için karşıdaki insanın sevgisine ve onun sana vaatlerine kanma. İçinde bulunduğunuz bedenlere sağlık, ruhlarınıza huzur olsun. Sevgiyle ve huzurla kalın. Hoşça kalın.